Ulaşım master planı yapılmış. Bunları bilmeniz lazım.
Evet.
Ulaşım master planında Sakarya'da ray sistem yapılamaz diye rapor çıkmış mı? Çıkmış.
Ki yeniliyorsunuz diye biliyorum.
Onaylanmış mı? Efendim?
Yeniliyorsunuz diye biliyorum.
Ya tam, tamam ya çıkmış.
Doğru mu?
Şimdi geldiğimde bakanlık tarafından burası ray sistem yapılması uygun değildir raporu var.
Hı hı.
Ulaşım master planında. Ben ne yaptım? Tekrar raporu yeniliyorum. Tekrar ulaşım master planı yeniledik. Son aşamasına geldik. İnşallah ray sistemle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Onu söyleyeyim.
Bu da çok önemli.
Daha dün tekrar toplantımız vardı. Eski e, İstanbul Büyükşehir'in Ulaşım Danışmanı Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı e, başkanlığında, ki o bu konularda uzmandır. Onun başkanlığında tekrar toplantımız devam etti. Ben Konya'daydım. Ekipler burada altyapı görüşmelerini tamamladılar ve bu konu gündem dışı değil. Üç güzergah belirledik. Bir tanesi üniversite Kudüs Caddesi Gar Meydanı, bir tanesi Otogar, Otogar'dan efendim Sasso, Sasso'dan e, Et Balık Kurumu, Et Balık Kurumu'ndan İlhan Caddesi, İlhan Sakarbaba, Sakarbaba'dan şeye geliyoruz. E, gene Gar'a geliyoruz.
Gara geliyor.
Bir hat da bu. Üçüncü hattımızda Karaman ve yine e, Millet Bahçesi, gerekirse Kudüs Caddesi'ne kadar gelmektir. Üç hattın projelerini yaptık. Bununla ilgili şimdi yapacak devlet modeli girişimler arıyoruz. Hukuki yönden hem hukuki yönden olayları oluşturmaya, çözmeye çalışıyoruz. Hem de yapacak devlet modelinde firmalar arıyoruz. Çalışmamız devam ediyor.
Çok önemli.
Bir de bunun başkanım maliyetli projeler değil mi başkanım?
İnşallah. Çok maliyetli.
Ha, onun için yap işlet
Yani
Çok çok büyük
devret
çok maliyetli.
çok büyük
Bunlar
modelinden bahsediyor
projeler.
katrilyon.
Başkan Bey zaten.
Yani başladığın proje bir katrilyondan başlıyor. Yani katrilyon.
Ciddi rakamlar.
Ciddi rakamlar. Artı tabii bize olan veriler, şimdi biz onun çalışması devam ediyoruz. O yaptığımız yatırım tolere etme, onu kurtarma konusunda bazı şeyler var, soru işaretleri var. Gerekli yolcu sayısı tatmin etmiyor.
Evet, kurtarmıyor.
Onun için yapacak devlet modellerindeki işletmeciler orada bize başımızda her şey güzel, tamam varız ama bizi bu kurtarmıyor kelimelerle birkaç tane firmayla karşı karşıya kaldık. Çünkü şu andaki yapıya göre ne kadar yol taşınabilir? <clears throat> Bunun maliyeti budur. Ne zaman bunun geri dönüşü olur? Yapacak devlet bir geri dönüştür.
Ya kesinlikle adam hibe etmiyor sonuçta.
Geri dönüş konusunda tam çözemedik. Bunun için işte üniversiteyi ön plana alıyoruz ki üniversite öğrencilerini şehre taşıyalım.
Hı hı.
Üniversite öğrencisi şehre taşırsak belki kurtaracağız diye e, kurtarabiliriz. Maliyetleri tolere edebiliriz diyerek bir çalışmamız var. Yani gündemimizdedir ama netleşmeden şu anda konuşmak istemiyorum. Ama
Yani
Yani vata, va,
gündemimizde.
muhalefetin dediği gibi değil değil mi?
vatandaşa şeyi verdik ama.
Ne?
Muhalefet diyor ya, vagon, vagon fabrikası burada diyor, ne var diyor, ray sistem yapma. Öyle değil değil mi başkanım?
Ya şimdi ben o tür sözleri gülerim ya. Ben mühendis bir insanım. Ve sonra yıllarca proje yapmış bir insanım. Projeciyim. Gerçekleştirmişim. Yani bugün insan değilim. Yılların bürokratıyım. Yani devletin en önemli kurumlarında en üst düzeyde yöneticilik yapmışım. Ya bu laflara gülerim ben sadece ya.
Ya bazıları öyle diyorlar.
Ya tamam yani onlar, benim duymam ben onları ya. Ben onlar, ben işime bakarım. Duyuyor muyum, duymuyorum. Oho yani herkes kendine göre. Ya herkes kendi çanağındakini ikram edecektir. Onun çanağında o vardır. Onu ikram edecektir. Saygı duyuyorum ya.
Doğru, doğrudur. TÜRASAŞ burnumuzun dibindedir. Yani burnumuzun dibinde <laughs> olmasının buraya raylı vagonların konmasıyla ne kadar bağlantılı? Ne kadar bağlantı? Soruyorum sana. Ta biz vagonları Pakistan'a vagon gönderiyoruz. Afrika'ya vagon, çeşitli ülkeye vagon gönderiyoruz. E onlarda fabrika orada yok. O vagonları gönderiyoruz. Ya bu farklı bir şey bu. O bir şeydir. Yani temenni, ben onu yine de temenni olarak alıyorum. Yani hangi niyetle söylenmiş olursa olsun bir temenni olarak, ya bak vagon fabrikamız burada. Ne olur fabrikanın ürünlerini de değerlendirelim. Saygı duyuyorum. Ama değerlen, ben de değerlendirelim diyorum. Hayır, ben hayır diyorum.
Bu o kadar basit değil bu iş.
Yani ben de değerlendirelim diyorum. Ama dediğim gibi kazmayı vurduğun zaman bir katrilyondan başlıyor.
Evet.
En ufak proje, yani bir
Haf
Muazzam, muazzam para.
üniversite e, gar arasındaki alan bir katrilyondan başlıyor arkadaşlar.
Muazzam para.
Maliyet bu.
Ve yolcu da kurtarmıyor.
Ve orada kurtarmıyor işte.
bir de hafif, başkanım, hafif raylı'nın hafif raylı'nın plan.
Başkanım ba- bakanlık bakanlık mı sıcak e, bakmıyor mu buna? Şeyden dolayı mı? Ya bu e, olmaz dendiği için mi sıcak bakmıyor ya? Bakanlıkla mesela Kocaeli Be- Büyükşehir Belediyesi bir şekilde bakanlıktan destek almış zamanında.
Ya bundan çok zaman evvelde bazı şeyler olmuş. Şu andaki şartlar, o gün şartlar çok farklı.
Zamanında almış. Evet.
O gün şartlarıyla bugün şart çok farklı. Şimdi oraya girmek istemiyorum yani. Biz bugünün şartlarına göre olayı değerlendiriyoruz.
Hı hı hı.
Yani Kocaeli işi mukayese edersek olmaz ki, doğru değil yani.
Evet.
Zaman evvelde bir takım girişimler olmuş. O gün yolcu kapasitesi, o gün şartlar uygun görülmüş, yapılmış. Şimdi ben bugün şartlar farklı.
Bir de orası iki milyon.
Konya, dün ben Konya'daydım.
Hı hı.
Konya Belediye Başkanımızla beraberdik ve oradaki ray sistemle ilgili e, ödemelerini bana e, yaptı. Dedi ki elim kolum bağlanıyor. Bütün gelirlerimizi ray sistemle ilgili ödemeleri aktarıyoruz dedi mesela.
Evet. O da var.
Kolay değil yani bu işler.
Evet.
Şimdi ben detaya girmek istemiyorum. Ama bu olmayacak manası, manasına gelmemeli. Ben bir Allah çözüm çaresi oluşturacağına inanıyorum. Mevlam bir kapı açacağına inanıyorum.
İnşallah, inşallah başkanım.
Ama bugün ama yarın bu kadar üç sene içinde yüz kırk tane projeye Mevlam yardım etti de bu da bir kapı açılacak da ya bir hukukun problem vardı, onu çözüyoruz. Hukuk problemi çözünce parasal problem kalıyor. Parasal problem konusunda da çözmeye çalışacağız.
Her şeyden önce başlangıç için zaten bunu planlama yapmadan
Kesinlikle,
Hı, evet.
başlanılmıyor. Bir altlık yapılmalı.
kesinlikle.
Evet.
Peki.